Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C Sharp'ta Webclient durumlarını anlatan bir tane uygulama yapacağız. Web kullanıcılarının dosya indirme, yükleme gibi işlemlerinin C Sharp üzerindeki etkilerini anlatacağım. Bir tane formum var. Formuma bir tane buton sürükledim. Formumu açalım çift tıklayıp. İlk önce bir tane isim alanı ekleyeceğim. Using system nokta net system nokta net internet üzerinden dosya paylaşım ve benzeri işlemleri gerçekleştirmemi sağlayan isim alanı burada. Web Client'ı internetten bir web sayfasını veya bir dosyayı indirebilir ve internete dosya yükleyebilirsiniz. Ayrıca get post metotları ile veri yollayıp alma imkanına da sahipsiniz. Yani web client adeta bir web tarayıcı diyebiliriz. Şimdi kodumuzu yazalım. Web client yazıp V C adında bir tane yeni değişken oluşturacağım. Web client'tan türettim bu değişkenimi. Daha sonra formuma gidip bir tane text box ekleyeyim. Text box'ımın özelliğini multiline yapıp büyütelim. Formuma tıkladım. Textbox bir nokta text metin özelliğine V C nokta download string yazacağım. Çift tırnak içinde bir tane link paylaşacağız burada. Download string'in anlamı ise T X T dosyamızı programımıza veri çekmeye yarıyor. Bu yöntem belirtilen kaynağı alıp kaynak karşıdan yükledikten sonra belirtilen kodlama yöntemini kullanır. Encoding özelliği kaynağı dönüştürmek için bir string olarak algılar. Şimdi bir tane dosya yükleyelim web üzerinden. Bunun için de bir tane yükleyici aracımız web nokta com. Buraya üyelik alabilirsiniz ücretsiz.
File Manager modundan Single File Uploader'a geldim. Dosya seç diyerek masa üstünden bir tane dosya yükleyelim. Hakkımızda adında bir tane dosyam var. Onu yüklüyorum şu anda. Gördüğünüz gibi hakkımızda adında dosyamı yükledim. İçindekileri silelim. Sadece bu cümlemiz kalsın. Dosyalarımızı görüntülediğimiz sayfaya geri dönelim. Edit kısmına gelelim. Buradan daha basit bir yöntemle silelim. Kaydedelim. Bize burada soruyor kaydetmek istiyor musunuz diye. Evet, tamam diyelim. Şu anda kaydetti. T X T dosyamın üzerine tıkladım ve gelen linki buradan kopyalıyorum. Programımın içine kodumun çift tırnak kısmına gömdüm bu linki. Şu anda bir eksik hatırlamıyorum arkadaşlar. Çalıştıralım. Formun load özelliğine yazmıştık kodumuzu. Gördüğünüz gibi program yüklendiği anda metin belgesindeki yazılar otomatik olarak text box'ımızın içine geldi. Siz de böyle örnekler yaparak verileri çekebilirsiniz. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.